Evet. Şimdi demonte olarak gönderdiğimiz avizelerin montajını gösteriyoruz. Neden demonte gönderiyoruz? Özellikle cam kollar fazla hassas olduğundan dolayı monteli bir şekilde bir yerden bir yere transferi oldukça zordur ve risklidir. Sonuçta kırıklar oluşabiliyor. Aynı şekilde oluşabilecek kırıklara da bu videoyu izleyerek kendiniz nasıl yapıldığını görebilirsiniz ve kendi gönderdi, gönderilen avizenin kırıklarını, kırık kollarını değişim işlemini de yapabilirsiniz. Şimdi başlayalım ustayla beraber. Öncelikle şu halkalar üzerindedir. Cam kolların üzerindedir. Bunlar unutulmamalıdır. Eğer düşmüş olabilirler, kontrol edilmelidir. Bunun mutlaka üstüne takılması lazım. Daha sonra bu şekilde e, monte, şu içindeki malzemeyi de dökelim. E, montajdan sonra eğer bunun takılmadığı görülürse tekrar o kolu sokmak, sökmek zorunda kalabilirsiniz. Bazı cam kolların şu tabakları sabittir. Bunun, bunda olduğu gibi bir daha onu takamazsınız. Ama sabit olmayıp e, sonradan üzerine takılabilen tabaklar da vardır. O zaman bu halkanın çok büyük bir unutulsa da önemi yok, kalmıyor. Buradan geçer çünkü. Ama bu tür avizelerde mutlaka öncesinde kontrol edilmeli. Var üzerinde değil mi şu an?
Evet var.
Heh. Onu bu şekilde takıyoruz. Ana gövdeye monte ediliyor. Ben şöyle tutayım. Bunun şeyi üzerinde değil mi? Tamam. Unutulmasın. Evet. Şimdi biz bunu monte ederken fark ettiyseniz iki aparat kullanıyoruz. Bir somun kullanıyoruz. Şöyle. Bir de demir rondele denilir buna. Bu rondeleyi kullanmazsak bu çok önemli bir aparattır. Eğer bunu kullanmazsak şu somunla burayı ne kadar sıkarsak sıkalım, hafif bir oynattığımız zaman bu tekrar gevşer ve daha sonra da sabit durmaz bu kol ve simetrisini bozar avizenin. Onun için bu aparat önemlidir, unutulmamalıdır, ihmal edilmemelidir. Bunlar mutlaka takılmalıdır.
Bu kolun sabit kalmasını sağlayan önemli bir aparattır. on üç anahtar kullanıyoruz. on üç anahtardır genelde. Türkiye'deki somunlar, avize somunları kaz dişi denilen bir e, somundur. Normal e, avizecilerin dışında satılan somunlarla bunu yapmanız mümkün değildir. Onun için avizeciniz eksik olması durumunda avizeciniz, avizecinizden temin etmek durumundasınız. Ondan istemek durumundasınız. Şunu da takalım şöyle. İhmal edilmemelidir o dedik. Şöyle tutayım. Aslında daha kolay monte edilebilir ama şu babayı monte etmeniz biraz sıkıntılı olur. Şurada çünkü maşon dediğimiz, delikli maşon dediğimiz elektrik aksamının geçişini sağlayan bir parça var. Bunu monteli gönderiyoruz biz. Ee, diğer arkadaşlar da muhtemelen monteli gönderiyorlardır. Monteli olduğundan dolayı da bu babanın üzerinde durması zor olduğundan iki kişi monte yapıyoruz. Birimiz tutuyoruz. Ama normalde o baba olmasa kendi kolları üzerinde durur ve çok rahat bir şekilde e, konulabilir. Evet. Çok fazla sıkmadık biz. Şimdi simetrisini ayarlayacağız. Özellikle altı kol seçmemizin sebebi biraz daha basit, simetriyi sağlamak açısından biraz daha basittir. Çünkü karşılıklı kollar eğer karşı karşıya geldiyse şu şekilde, şu hizada bu doğrudur. Her iki kol karşı karşıyadır. Şunlar da karşı karşıyadır. Şu an bunun simetrisinde herhangi bir problem yok zaten, değil mi? Eğer varsa bile bunlar hareket ettirilerek şu şekilde birini göstereyim ben. Simetrisi sağlanır. Bu sabitlendikten sonra tekrar çeviriyoruz arka tarafını. İyice sağlamlaştıralım ustam ki kollar dönmesin. Zaten rondelede kullandık, dönmeyecektir. Evet. Çok böyle abanmaya da gerek yok. Evet. Sabit kalması simetrisi açısından çok önemlidir. Evet, şimdi bağlantısını yapalım. Elektrik bağlantısını. Aslında bunu da üstünde gönderiyoruz ama biz siz göresiniz diye e, sonradan takıyoruz. Normalde bu da üstündedir. E, ve böyle bir zahmete katlanmayacaksınız. Biz onu üstünde gönderiyoruz. Ama öğrenilmesi açısından şimdi takıyoruz biz. Evet, oradan elektrikleri alıyoruz. Çünkü buraya tabak, evet, çekin.
Evet. Yeterlidir. Evet. Kabloların uçlarını da açalım ustam. Pense yardımıyla açabilirsiniz ama biz de açacak olduğundan dolayı kablo açacağı bu. Evet. Açtık. Şimdi bu bağlantıyı kolların karşılıklı olarak ayrı ayrı yanmasını sağlayacak şekilde biz yapacağız. Altı kollu olduğu için iki düğmeyle çalışacak şekilde monte edeceğiz. Ama siz tek düğmeyle de çalıştırabilirsiniz. Onu e, avize bittiğinde anlatacağız size şu tarafta. Ama bağlarken biz iki düğmeyle kontrol edilecek bir şekilde bağlayacağız. Onun için de iki elektrik bir toprak şeklinde vereceğiz biz. Normalde tekli e, düğmelerde bu nötrdür, biri topraktır, biri elektriktir. Ama biz şimdi bunun ikisini elektrik yapıyoruz ki genelde bütün avizeciler böyle çalışır. İkisini elektrik, birini toprak yapacağız. Onun için toprağa tek faz vereceğimiz için her koldan bir elektrik kablosu alıyoruz. Her koldan bir elektrik kablosu alıyoruz. Toprağa bağlıyoruz. Her koldan bir tane. Evet, diğer kolda alalım. Her koldan bir tane aldık. Bir şuradan bir tane daha aldık. Altı kol e, olmuş oldu. Altı kolu buraya bağladığımız zaman al, altısını da toprağa tek tarafta oldu. İki tane e, kablo da e, buradan karşılıklı alalım. Bir şu şekil, bir de bu şekil alırsak, değil mi? Atlatmış oluyoruz. Her bir kola atlatarak bağlayın siz onu.
Sayın müdürüm, kapıyı kilitli ya.
Bir de şu koldan alalım bir tane. Evet. Şimdi bu avize iki düğme ile çalışacak. O, bu üzerine koyduğumuz şu aparat izolasyon aparatıdır. İçerisinde alüminyum bir parçacık vardır. Üstü plastiktir. Elektrik geçirmez. Bunun üzerine taktığımız zaman şöyle bunu e, pense yardımıyla üstüne bastırdığımız zaman tamamen e, sıkın ve gördüğünüz gibi izolasyon da sağlanmış oldu. Şimdi alt tabağını takma zamanı. Gönderdiğimiz aparatların içerisinde bu nipel denilir buna. Bu nipeli taktıktan sonra Bir tane tutalım, belli olsun. Kabloyu şey açısından alt tabağını takıyoruz. Arkasına bir cam tabağını takarak şu aparatta, plastik aparatta camı koruması açısından bir iki tane olabilir. Problem değil. Sonra onu sıkı tutması için tekrar bir somun takıyoruz buraya. Bu şu an tamamen sıkı tuttu. Bir de alt e, taşı tutması için delikli meme dediğimiz bir aparatı daha var. Onu da takıyoruz. Bu bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi çeviriyoruz. Avizemiz hazır. Elektrik aksamını bu şekilde geçiriyoruz. Şu içeriden alıp az önce anlattığımız olayı burada da gösterelim. Şunu bir açalım. Şimdi bunun direkt açıla yanabilmesi için, tek düğmeden yanabilmesi için şu iki kabloyu birleştireceğiz. Çünkü iki ayrı elektrik verdik. Bu zaten bir taneydi. Aşağıda göstermiştik. Ama ayrı ayrı düğmelerde yanacaksa bunu bir düğmeye, bunu da bir düğmeye. Bu zaten topraktır. Mutlaka toprağı bulmamız gerekiyor. Ee, ama ikisi tek düğmede yanması, özellikle şu ikisinin birleşmesi gerekir. Şu da ayrı bir şekilde. Bu da bittikten sonra şu duy koruma aparatlarını da takıyoruz. Beraberinde gönderdiğimiz taşların sadece bir tanesini takalım. Ee, ama e, devamı herkesin kullandığı ve herkesin seçim yaptığı şekliyle farklıdır. Şunu şöyle çıkaralım. Şu malzemeyi alalım. Bunlar yedek fazladan çıkmış malzemeler. Bunların özellikle zaten e, avizenin resminde ne şekilde göründüyse o şekilde takılır. Özellikle bu üst aparata bu e, tekliler takılır. Şık olması için. Şöyle bir yaylanabilen çelik halkalardır. Burada zaten onun tutacak aparat vardır. Şu şekilde yaptığımız zaman bu burada durur. Aynı şekilde şu da mesela, şunu hafif bir kaldıralım. Bunu da gösterelim. Az önce unutulmaması gerektiğini söylediğimiz aparatın, e, çünkü bunu tutması gerekiyor. Aynı şekilde bunu da taktık mı bak bu şekilde. Yine en altta da bir tane takalım. Belli olsun. Şu şekilde yine aynı aparat mesela bu şekilde takılabiliyor ve hepsi tamamlanabilir. Video daha fazla uzamasın diye buradan keselim.